Yani bir tür aslında bizim haftalardır söylediğimiz ya bu süreç aslında tamamen dünyada, bölgede, Orta Doğu'da ve Suriye'de özellikle olup bitenlerle ilgili şeyimizi doğruluyor, yaklaşımımızı. Çünkü o da söylüyor, yeni bir dünya kuruluyor. Bu terörden çıkmamız lazım. Yani bu kısmen Amerika'nın, kısmen İsrail'in de istediği, hadi dayattığı demeyelim, arzu ettiği gelişme. Dolayısıyla yani siz bu yükünüzden kurtulursanız Suriye'de de benzer bir süreç işleteceğiz ve ikisi bir arada yürüyecek gibi bir yaklaşım var. Ben biraz hafta sonu Kürt meselesiyle yakından ilgilenenlerle konuşma şansım oldu. Ben de oradan birkaç izlenim aktarayım. Yani Erdoğan umutlu konuşuyor. Doğrusu aynı umut bu cephede de var. Yani hala her ne kadar haberler azaldı dikkat edersen. Yani heyetin temasları azaldı, İmralı'dan ses çıkmıyor, Adalet Bakanı videoya dur bakalım dedi. Çok da öyle şey olacak gibi gözükmüyor. Hani video hemen bugünden yarına olacakmış gibi gözükmüyor. Ama bir şeyin, heyetin işte Kuzey Irak temasları oldu bitti. Orada Kandil'le de görüştüklerine dair bilgiler sızdı. Yani Kandil'in nabzı yoklandı. Muhtemelen Öcalan'ın mektubu iletildi. Onların nabzı alındı. Şimdi o İmralı'ya götürülecek Öcalan'a, yani örgütün ne düşündüğü. Fakat tabii bana ilginç gelen şu oldu. Bugüne kadar Demlilerle konuştuğumuzda genelde şöyle şeyler konuşulurdu. Bu AKP, MHP faşizmine karşı ortak mücadele falan diye konuşurlardı. Şimdi AKP faşizmi geçiyor. Aradan MHP düşmüş. Sohbette fark ettiğim bir detay. Ve biraz da böyle Bahçeli'ye bir şey olmaz inşallah, sağlığı yerindedir diye Türkiye politikasının aslında ne kadar günden güne değişebildiğini gösteren bir şey durumu. Yani dem içinde Bahçeli'ye bir şey olursa bu iş Erdoğan'a kalır, bu işte yarım kalır diyen bir görüş oluşmuş. Yani çok izlenimi şöyle aktarabilirim. Hakikaten anladığım o ki yani devlet içinde Devlet Bahçeli'nin başını çektiği ya da vitrinini koyduğu bir grubun bunu örgütlediği, Erdoğan'ın da bunu çok içine sindirmediği gibi bir izlenim var Kürt cephesinde. Dolayısıyla ikili bir yapıdan söz ediyorlar. Niye bir yandan süreç yürürken bir yandan da işte geçen hafta da gördük yani yoğun tutuklamalar yaşanıyor. Bunu biraz öyle açıklıyorlar. Yani ne oluyor da iki süreç birbirinden bağımsız yürüyor? Doğrusu benim fikrim, ben zannediyorum sen de onu paylaşıyorsun. Burada ikili bir süreç yok. Yani aynı süreç farklı şeylerden sadece taktiklerle bir tür rehin alma ve bu süreç başarısız olursa başınıza gelecekler işte budur diyen bir mesaj diye biz algılıyoruz bunu ama o cephede böyle algılanmıyor. Çünkü Erdoğan diyorlar yani böyle bir sürecin sonunda kendisinin artık çok rahat edemeyeceğini biliyor.
O yüzden de taş koymaya çalışıyor diyen bir yaklaşım var. Fakat beklentiler yüksek. Hakikaten bir defa bir genel af beklentisi var. Çok net. Bir anayasa değişikliği beklentisi var. Ve dün Türkiye Gazetesi'nin manşetinde bir kısmi af şeyi vardı, haberi vardı. Nitekim Adalet Bakanı'nın da doğruladığı bir hazırlık var. Ama bunun bir genel af gibi söylenmesine katiyen izin vermiyorlar. Belli ki bir kamuoyu duyarlılığı var. Onu da kollamaya çalışıyorlar ama bir af beklentisi yoğun. Yani doğrusu böyle 3-4 kişilik bir masada konuşurken şöyle bir şey sohbet oldu. Yani masadaki 3 kişinin ailesinden verdikleri kayıp sayısı 10'u aşkın. Dolayısıyla yani çok acılara mal olmuş iki tarafta da bir savaş sürecinden sonra şimdi silah bırakma noktasına gelirse elbette burada Kürtlerin de isteyeceği karşılıkta bir şeyler olması gerekir. Silahları bırakacaklarsa o şeyin adı işte ne? O şeyin adı bir defa bir anayasa değişikliği beklentisi, ardından da işte bu Türkiye Gazetesi'nde bahsettiğim manşet bir af, ama bu kısmi değil, daha genel bir af beklentisi var. Belli ki bunun da bir pazarlığı yapılıyor ki yandaş medyada bir hazırlık şeyi başladı. Öte yandan şunu söylemek lazım. Mektuplar gitmiş hem DEM Parti'ye hem Kandil'e hem Avrupa'ya. Avrupa'dan bir itiraz olmadığı zaten belli. DEM cephesine giden mektubu gören biriyle konuştum. 10 sayfalık bir mektup, el yazısı bir mektup. Ve Öcalan çok ayrıntılı analizler yapıyor ve daha çok özellikle partinin sadece Kürtlere değil, hatta özellikle Türklere seslenmesi gerektiğinin altını çiziyor mektupta. Ve Türkiye kamuoyunu, özellikle Türkleri böyle bir çözüm sürecine hazırlama görevinin DEM'e düştüğünü ve bunu hakkıyla yerine getirmedikleri için de biraz eleştiriyor anladığım kadarıyla o mektupta. Bunlar ilginç detaylar ama söylenen o ki Kandil direnmeyecek görüşü var. Yani Kandil'in böyle bir uzlaşmaya hazır olduğu, tabii koşulları bilmiyoruz. Elbette koşullu bir destektir bu. Ama Suriye cephesinde işler iyi gidiyor deniyor. Yani Şam'la oradaki Kürtlerin daha uzlaşmaya yakın oldukları, Avrupa'nın bir itirazı olmadığı, DEM'in zaten bu süreçte bir rol oynadığı ve nihayet Kandil'in de razı olmasıyla burada bir pürüzün kalmayacağı gibi bir iyimserlik var. Bu olur mu? Ne kadar olur? Ve sonuçta hakikaten Erdoğan'ın bahsettiği gibi yeni bir tür dünya kurulurken Türkiye terör belasından kurtularak önü açılacak bir senaryoya girer mi?
Tabii ki umut iyi bir şey ama hepimizin baştan beri söylediği bu temkinli bir iyimserlik. Çünkü bu işte başı çekenler bu işin yıllardır savunuculuğunu yapan, silahı bir ucundan tutan ve savaştan nasiplenen ve savaş politikaları sayesinde oy almış, bunu da iftiharla söylemiş bir iki siyasi parti lideri bu işe öncülük ediyorken çok da iyimser olamıyor insan. Ne dersin?
Abi birkaç kısa bir şey söyleyeceğim. Bir kere Türkiye'de bir takım heyulalar yaratılır her dönem. Ve bu heyulalar sanki böyle çok somut ve gerçekmiş gibi konuşulur. Ben bunun böyle olduğuna inanmam. Bunun üzerine Türkiye'nin değişen toplumsal, siyasi ve idari yapısı değerlendirilmez. O nedenle burada hani Devlet Bahçeli ile Erdoğan'ı ayırmak bence doğru değildir. Türkiye'nin sosyal, siyasal, idari yapısına baktığımızda. Neden? O hata hep şuradan yapılır. Sanki eski müesses nizam kalmış gibi. Yani bir yerde bir devlet varmış da hani böyle gizli saklı o devlet sonunda ağırlığını koyacakmış gibi. Bana kalırsa öyle bir devlet kalmadı. Hani AKP'nin polis devleti var.
Ben de öyle düşünüyorum.
Bunu net olarak ifade edelim. Bakın AKP'nin her açıdan bir devleti var ve bu devleti zaman zaman MHP ile bilhassa yargıda paylaşıyor. Şimdi bunu böyle koymak lazım. Nasıl bir devlet bu? Şöyle bir devlet bu. Suriye'de ordusu olan, cihatçı devşirmelerden bir paramiliter güç yaratmış bir devlet. Nasıl bir devlet? Uzun yıllar içeride yine kendi ordusunu, Sadat'ı konuştuğumuz bir devlet. Bunun ötesinde yargının tamamen değiştiği, artık sadece kıyıda köşede hakikaten onurlu, hakikaten çağdaş bürokratların kaldığı ama bunların da böyle yekpare bir biçimde hareket mekanizmasının olmadığı bir devlet. Dolayısıyla burada ben şunu çok doğru bulmuyorum. AKP siyaseti temsil ediyor, MHP devleti temsil ediyor fikri bana göre son derece arızalı bir fikir. Son derece arızalı bir fikir ve bu arızalı fikri aslında ben yargıda olanları, bunun dışında emniyette olanları, orduda olanları bilmemekle ilişkilendiriyorum. Çünkü burada net bir paydaşlık var. Burada sadece iyi polis kötü polis oyunu oynanıyor ve son karede Erdoğan şu kotayı koyuyor. Bu iş başarısız olursa ben bu işten nasıl sıyrılabilirim mekanizması.
Evet. Ki ilkinde biliyoruz bunu. İlk süreçte bunu aynen böyle yaptı. Baktı ki iş aleyhine işliyor.
Evet abi.
Masayı deviriverdi ve bunların suçu dedi. Ne biçim oturtmuşsunuz dedi. Çıktı iş içinden.
Yani MHP Devlet Bahçeli heyulası, hani Devlet Bahçeli işte devletin bekası, değişen yeni dünyanın düzeni için böyle kararlar alıyor ve devleti biliyor demek. Bence çok böyle hani siyasetle falan açıklanacak bir şey değil.
Biraz umutla tabii açıklanabilir belki. Yani iyi niyet ve umut, yani bu iş bitsin artık, hepimizin tabii ki umudu bu.